Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an Roma'dayım. Roma'dan Prag vlogu açılışını yapıyorum. Neden? Çünkü video giriş olan videomu bulamadım. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Silmedim, hatırlamıyorum ama silmiş de olabilirim. Neyse o zaman sizi şimdi Prag vloguyla baş başa bırakıyorum. Bu arada bugün yirmi dokuz Ekim. yirmi dokuz Ekim'de Prag'dayız. Prag'dan Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Prag vloguma ara vermek zorunda kaldım. Çok güzel yerler gezdik ama hiçbirini çekemedim. Artık Instagram atabildiğim kadarıyla oradan takip edersiniz isteyenler. Çünkü neden biliyor musunuz? Şarjım. Şarjım. Ee, Powerbank aramıza dönerek kullandığımız için biraz şarj problemimiz oluyor. Bir de iPhone malum. Biri bana sponsor olup kamera almak <laughs> isterse çok makbule geçer. Şimdi <laughs> Franz Kafka Müzesi'ne geldik. Buraya çekiyorum. Bakın aşırı güzel arkadaşlar. Prag masal şehri. Gezdiğim en güzel il. Aman evet il bu arada. Franz Kafka Müzesi. Ay kapan. Kapan. Bakın burada yazıyor. Teşekkürler. Arkadaşlar Franz Kafka Müzesi'nden böyle hatıralık bir şey aldım. Kartpostal gibi. Şimdi bu müzenin etrafındaki yerleri turluyoruz böyle. Kızlar orada oturuyor. Ay çok güzel şarjım var. Vlog çekebiliyorum. Burada da böyle işeyen adamların <laughs> heykeli var. İşiyorlar. Bir de çok ünlü işeyen bir çocuk heykeli vardı İtalya'da. Umarım onu da size gösteririm. Buna da şans o hareket falan ediyor. <laughs> Böyle bir heykel. Arkadaşlar ben Kafka Museum Shop'a girmişim. Müze bu. Franz Kafka Müzesi'ne giremedik arkadaşlar. Çünkü ay yüzüme biraz şey. Çünkü ne kadardı ya? yirmi zloty falandı. Ya elli zloty falanmış birden girmedik. Şimdi diğer durağımıza gidiyoruz. Ve bugün yirmi dokuz Ekim'e Türk bayrağı arıyoruz her yerde. Çünkü dans eden evin orada işte fotoğraf falan çekiniriz diye düşündük. Ama bulamadık. Konsolosluğa gitsek mi falan diye düşündük. Eğer yakınlaşırsak oraya ben konsolosluğa gidip o Türk bayrağını alıp oradan <laughs> fotoğraf çekimine gitmek istiyorum. Şu an olduğumuz yerin manzarası.
Yol tıkandı arkadaşlar.
Şuna bakın. Bu da Peşte'yi andırıyor. Neyse aklıma hep artık Zincirli Köprü geliyor bir köprüye baktığımda. Şuna bakın. Arkadaşlar Venedik, Venedik bakın. Venedik'e geldik. Şuna bakın. Evler var. Ortasından su akıyor. Bayılıyorum böyle rengarenk sokakları olan yerlere. Especially Prague. Aslında daha çok güzel yerler gördüm de işte e, Kraliyet Sarayı'nı falan gördük ama işte dediğim gibi şarj olayı. Ay, acilen bir sponsor <laughs> bulmam lazım. Bana kamera alması için. Neyse şaka bir yana masal şehri diyorum ben Prag'a. Buradan devam ediyoruz.
Arkadaşlar bakın Venedik. <laughs> Her yeri size göstermek istiyorum ya ama keşke kendi gözümle göre gösterebilsem size bunları. Çünkü arada çok fark var, emin olun. Umarım size de bir gün gezip görmek nasip olur. Niyeyse buradaki tur rehberi buranın fotoğrafını gösteriyordu. Herkese burayı çekti. Ay. Burayı gösteriyordu. Herkese buranın fotoğrafını çekti. Ben de size göstereyim dedim. Ne bilmiyorum ama burası. Eğer merak eden olursa diye de konumu da bıraktım. Böyle. Ne kadar güzel yapmışlar. Çok dikkatimi çekti. Biraz daha yakına gitsem ne olur? Çok kalabalık ama. Böyle. Arkadaşlar bu durak bizim next station'ımızmış. Bu durağa denk gelmemişiz yani. Burayı görmeye gelmişiz. Ben navigation olmadığım için ve bu rotayı da ben ayarladım Gizem'le. Ona rağmen benim kafa uçmuş. Ama dört ülke gezdik arkadaşlar. Normal. <laughs> İrem sayesinde buranın next station olduğunu öğrendim. Şu an çok acıktık. Bu yüzden McDonald's falan ya da K F C bir yer arıyoruz yemek yemek için. Daha kahvaltı etmedik. Saat on bir buçuk falan. Ve biz saat sabah kaçta geldik ya? beş gibi falan otobüsten indik, düşünün. O zamandan beri hiçbir şey yemedik. Niye bu kadar parlıyor? Geri geri mi yürüyeyim? <laughs> Onu da yapamam. O yüzden düşünün. Gezgin olmak zor zor. Ama olsun, değer. Bir daha yapar mısın Betül? beş günde dört ülke deseler. Evet yaparım derim ya. Şu manzaraya bakın. Arkadaşlar. Bu şaka mı? Değil. Şaka değilse de çok güzel. Cennet demeyeyim. Bilmiyorum. Bu yapılar mükemmel yapılar ya. Ağzım açık kalıyor. Şuna bakın. Şuna bakın, yaklaştıkça daha da güzelleşiyor. Ay çok kalabalık. Şu anda yemek yemeye geldik. Finally. Şimdi McDonald's'tan siparişimizi veriyoruz. Ben verdim. Benimki yüz altmış beş tuttu C Z K'de işte Çek kronu. Şimdi de Şule veriyor siparişini. Çok güzel. Happy Halloween diye süslemişler. Çok hoşuma kaçıyor böyle şeyler.
Ne kadar ayıp.
Yemeğimizi aldık. Afiyet. Şule de geliyor. Şimdi yemeğimizi yedik. Hediyelik eşya dükkanına geldik. Arkadaşlar bunu göstermek istiyorum niyeyse. Umarım kimse beni yargılamaz. Bu anahtarlık.
Bu kadardı. Çünkü o çişi yapan adamları göstermiyorsun ondan herhalde. Ve şunlara bakın, çok güzel tişörtler var.
Kanka üç yüz kırk lira düşün. Hatta bir nokta iki kur gidiyor şuradan.
Abla İstanbul olsa nasıl olacaktı?
Ne kadar ki?
Aynı fiyat olacak.
Ne kadarmış bu tişörtler?
üç yüz kırk
Kron. Ben de üç yüz kırk T L sandım çevirince. Kronmuş yani.
Ama baksanıza arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Ama hesaplayayım.
Ne kadar yapıyor hesaplar mısınız? üç yüz kırk dokuz ko-
Prag'ın yolları taşlıdır. İçten de taş. Çok saçma sapan espriler yapabilirim çünkü uykum var.
Hiçbir şeye girmeyelim. Hediyelikçiye lütfen.
Evet, başka hiçbir yere girmeyelim.
Daha ucuzunu, daha ucuzunu görürsem almam lazım. Doğru. Daha ucuzunu görürsem mahvolurum.
Ha, doğru. <laughs> Nereye gidiyorduk? Aa, dans eden eve gideceğiz. Çok mutluyum. Böyle ilerliyoruz. Adım attığımız yer zaten tarih kokuyor. Kendimi bazen İstanbul'da gibi hissediyorum. Biz karşıdaki köprüden geldik arkadaşlar. Şimdi bu köprüdeyiz. Biz nerelere geldik bir anda? Bakın şimdi. Bakın bu tarafları da var. Çok güzel. Şu an Karl Köprüsü'ndeyiz. Bizim girls. <laughs> Şöyle ne yapıyor?
O kadar büyük.
Bir daha bir daha bir Bir daha bir daha bir daha bir bir daha bir daha diyor. Bir daha bir daha. Karl işte bu. Karl. Hadi Karl'la selfie çekinelim.
İşte bu.
Karl işte. Tanıyorum. <laughs> Çay içmişliğimiz varmış gibi. Belki şu an adamların çok önemli bir atasına saygısızlık yaptık. Ben yapmadım. Artık dans eden eve varalım. Ben bile sabırsızlandım. Amca kapın. Amca. Amca. Ben böyle her yeri çekmek istiyorum ya. Prag. Hayır. Aa, Türk bayrağı var mı ya? Sanmıyorum. Yok. Arkadaşlar dans eden eve gel. Çok güzel.
Aa, dans ediyorlar dedim. Şöyle de böyle hani nerede hani nerede falan yaptım.
Hadi bunun bunun anlamını kim anlatacak? Dans eden evi biri bize anlatmıştı.
İnce belli olan kadın, kalın belli olan oğlanmış. Dans Dans ediyorlar.
Ya bu kadar duygusuz olamazsınız ya. Birazcık romantik.
Abi hiçbir anlamı yok ki. Hiçbir şey yok.
Romantizm.
Ne ne anlat.
Bir tane ince belli kadın var, bir de <laughs> <laughs> Şuna bakın. Şule de diyor ki bu mu?
Ben şuradan
Ruhsuz. Çok güzel. Hayallerimi yaşıyorum arkadaşlar. İşte bu kafamda Hall of Fame çalıyor. Arkadaşlar şimdi burada hani dans eden ve tekme atma fotoları çok meşhur ya. Gizem <laughs> bunu başardı. Ben denedim. Yabancı bir amca denedi. Evet. Bir de bir tane daha çift vardı. Fotoğrafçılardı sanırım. Profesyonel. Onlar da denedi telefonumdan. Başardık. Gizem'in artık orada tekme atan fotoğrafı var. Gizem de beni çekti. Evet ve uçan tekme. Normal tekme değil. Havada tekme attı. O, o fotoları koyacağım. İzin veriyorsun değil mi kanka? Koyacağım. Kendimi de koyacağım. Arkadaşlar sonunda Prag'da ev, odamıza geldik. Ev diyorum. Böyle odamız dört kişilik yatak falan. Bu da benim yatağım. <laughs> Yani tuvalet, banyo falan ortak zaten. Şu an bu katta dört oda var. Hepsi ortak. Burası kapalı. İlginç bir şekilde. Sanırım diğer odayla bağlantılı. O yüzden kapatmışlar. Ben odayı çok beğendim arkadaşlar yani.
Geceliği iyi de kiraladık.
Geceliği falan iyi yani parasını hak ediyor bu arada. Şimdi gezmeye çıktık dışarı. İşte tatlı falan yiyelim diye konuştuk. Çünkü yemeğimizi yemiştik. Sonra ben birden bir kötü hissetmeye falan başladım. Neden bilmiyorum. Ondan sonra bir duş falan aldım böyle kendime geleyim diye. Ay bilmiyorum, birden bir halsizlik çöktü. Beş gün üst üste yolda olunca. İşte bir bak. Bayağı bir hasta hissediyorum. Neyse halledeceğiz. Zaten <laughs> geldiğimden beri hastayım ya. Bir ayı geçti. Oo, burada gösteri falan yapıyorlar bir. Ne olduğunu anlamadığım. Hızlıca geçeyim. Şu an ben göremiyorum ama size gösteriyorum. Şimdi oyun alanına geldik. Bakalım neler var. Poznan'da da gitmiştik ama hiçbir şey oynamamıştık. Geri çıkmıştık. Ha bir o dolandırılmıştı Sefa o kadar. <gasps> Burada daha büyüğü var. Iron Man. <laughs> Her yerde Iron Man var. Niye Batman falan yok? <laughs> Neyse bu kadar. Arkadaşlar Hogwarts, Harry Potter yine yine yeniden. Çok güzel. Üç boyutlu puzzle'lar buldum böyle. Bakın burada var. Çok hoşuma gitti ya. Ben baba ben. Gece o kadar güzel oluyor ki Prag. Biz şu an tatlı alacağız ya ayrıldık iki gruba. Biz bu tarafa geldik. Onlar diğer tarafa gitti. Hani onlar waffle yiyecekler. Biz buranın yöresel tatlısını burada yiyeceğiz. Ay çok güzel oluyor geceleri. Şuna bakın. Şu kaleye bakın. Arkadaşlar şimdi akrobatik saat şeyi var. Neyi? E, animasyonu var. Bakın. Bakın. Burada. Şimdi bunu izleyeceğiz. Çok mutluyum. Niye bilmiyorum. Çünkü hayatımda belki ilk defa izleyeceğim böyle bir şey. Bu her saat başında oluyormuş. Saat dokuza kadar ve şu an saat sekiz elli üç. Biz tam zamanda yetiştik. Yarın da Prag'dan ayrılıyoruz. Akşam beşte uçağımız var. Ay çok heyecanlı. Bir bu manzaraya düştüm şu an. Bir de bu manz- bir de buna düşeceğim birazdan. Onu bekliyorum. Çam da ötüyor. Ay çok heyecanlı. Prag sen mükemmel bir şehirsin.
Gel arkaya gidelim.
Biraz arkaya geldik buradan daha iyi izlenir diye. Ay çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Oo, çok güzel. Arkadaşlar otelimizden artık çıkış yaptırıyoruz. Gerçi biz ikimiz önden gidiyoruz Gizem'le. Çünkü fotoğraf falan çekilecek. <laughs> O dans eden evde. O tekme fotolarını bir daha yapacağız. Diğerleri de arkamızdan gelecek. Zaten saat şu an onu çeyrek geçiyor. on birde de çıkış saatimizde. Evet. Nereden gideceğiz bilmiyorum. Konumu açacağım şimdi. <laughs> O meşhur fotoyu çektik. Başardık. <laughs> Yes. Why not coconut? Bak why not? Çekemiyorum şu an. Tabela git aradan. Prag'dan son görüntüler. Gidiyoruz. Dans eden ev. Hoşça kal. Yine geleceğim. Yine geleceğiz. Evet, size sabahki halini de gösterebilirim. Dün gecesini gösterdiğim meydanın. Böyle. Şimdi metroya geldik. Biletlerimizi on sekiz bin kere kontrol edip aldık. Terminal birden gidiyoruz. Şimdi markete geldik yol için, yani daha doğrusu kahvaltı için bir şeyler aldık. Bir de ben kendime çikolata aldım. Bye bye.